Evet arkadaşlar, bugün halatlarla gitme isimli bir video çekeceğim. Böyle haritamızda halat atarak gitmeye çalışacaklar. Buna neden koydum ben onu? İlk önce parkursuz olacak. İstedikleri yere halat atabilecekler. Sonra parkurlu yapacağım. Bunu hadi başlayalım. Of ya. Gene nereye düştük biz? Burada halat yapacaksınız. Bir tane halat seç. Hmm. Bir tane yapmak istiyorum. Benim halatım bu olsun. Rengi yeşil olsun. Benim halatım bunun üstüne yapılsın. Tamam. Üzgünüm ama halatın çalışmıyor. O yüzden bu halatlardan birini kullanmak. Ama şunu kullanacağım. Ben on kenar halatını seçtim. Bu kendi kendisine çekiyor bu arada gene. Böyle bir özel gücü var bu halatın. Tamam. Bu şekilde daha bu şekilde sallanabilirim. Evet. Hop. Tamam. Bu da alıştırma turu bu arada. Nasıl lan? Hop. Hop. Alış yani bu alıştırma turu. Uy. Ne kadar halat atabileceksin şu anda onu deniyoruz. Evet, şu anda ikinci halatını attın. Ayaklarımdan halat atabilir miyim? Yani deneyebilirsin.
Ölümsüz olun be. Hı, tamam. Şimdi halat seçtik mi farklı halat kullanabilir miyiz? Yok. Yarışmalar boyunca halatı kullanacaksın. Yarışmalar boyunca mı? Hop. Hop hadi bakayım. Ben böyle hiç düşmem ki ya. Ben karşıya giderim ha. Evet, Melon şu anda çok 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 iyi bir şekilde gidiyor. Ama Meloncuğum çok gülen çok ağlar diyoruz. Ve burada bir tane parkurumuz başlıyor. Ne parkuru lan? Ana alıştırma turuydu. Ama alıştırma turu diye parkur koymayacak değildim ben. Sonra normal yine gideceksin. Parkur yapmazsan halatını kabul etmem. Hop. Şu. Oy, evet. Melon şu anda ilk halatını attı. Kendiliğinden mi gidecek? Evet. Gitti. O bir kendi kendine gitti lan bu. Ben silmedim. Neyse ki atmayı başarmıştın. Lan, lan bu. Hayır hayır, hazır olmam lazım. Hazır olmam lazım ve oraya atmam lazım. Hadi Melon. Hadi Melon. Başarırsın. Evet, şu anda halattaki. Ya nasıl? Ya. Hoppa. Hadi bay bay. Çok şey yapmışım. Hayır. Hadi Melon. Oh. Halatım gidiyor. Gidip. Halatım. beş dört üç iki bir sıfır. Halatın gitti ve sen hala hayattasın. Ama şimdi gene halatın gidecek. Ama burada parkur yok. Uh be. Ve halatın. Lan. Bekleme düştü.
Zor, zor. Hop. Tamam. Hop. Melon. Gene bir parkurla beraberiz. Bu parkurda ilk önce yürüyeceksin. Boşluk olan yerlerde halatını atacaksın. Sonra da karşıya zıplayıp yürüyeceksin. Şu anda parkurun hazırlanıyor. Şu anda parkuru sen de zaten görüyorsun. İzleyicilerimizle beraber. Söylemek istediğim bir şey var mı? Var, o da ben bunu nasıl yapacağım? Yapacağım işte bir şekilde ben. Bu son bu arada, eğer bunu da yaparsan öyle parkurlar bitecek. Ama parkur var. Parkurlar bitiyor. Nasıl lan böyle parkurlar bitiyor derken? Ah! Şaka yaptım lan, şaka. Tamam, yaparsan eğitim bölümü bitiyor. He tamam. Hadi bakalım koş. Lan. Oğlum bu kadar erken mi? Karakterim kendisi koşuyor zaten. Hop. Uy. Hop. Hadi. Ben kendi kendini gitti bu, bana bunu söylememiştin. Buna alışman lazım. Kendi kendileri kesilecekler normal sürümde. Of. Lan bir tane daha mı var ya? Hayır. Ya bu sefer daha zor. Mesafesi daha yüksek. Tamam. Hop. Hadi. Hadi bunun mesafesi daha yakın. Hadi. İşte daha yakın diyorsun. Hadi. Ah. Hadi. Halat. Oh. Ve melon geçti. Evet, melon geçti. Daha parkur var mı? Halat yerleri hep parkurludur melon. Evet, hala da parkur var. Fuh, ne yaptıracağınız şimdi bana? Sana Minecraft parkur yaptıracağız. Lan bunlar ne? Minecraft bu. Yenisini hiç mi görmedin? Lan? Ve en sonda yapman gereken şey halat atıp oraya çıkıp orada durmak. Lan ben abi ben sizin yapacağınız işin nasıl yapacağım lan ben bunu?
Evet. Ses yapacaksan yapacaksın. Yani bir şekilde yapacaksın işte. Tamam, ilk önce halatsız atlayacağız. Minecraft parkuru. Ah. Ne şimdi bu bloğun üstündeyim. Ah. Bu bloğun üstündeyim. Hop. Tamam. Bloğun üstündeyim. Evet, ben oraya gidiyorsun. Hop. Bu bloğun üstündeyim. Hop. Bu bloğun üstündeyim. Hadi gidelim artık. Hoppa, bu bloğun üstündeyim. Hadi. Bu. Hayır hayır. Hadi. Ve bu bloğun üstündeyim. Sadece halatımı atmak. Hoppa. Ben bunu farklı bir şekilde çözeceğim. Oo. Melon kanka arkana çıktı. Ama din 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 din. Lan. Hayır. Lan. Hayır ya, menüyü kaybettim. O kesilirken bu halat kesildi ve Melon kankacığımız beş yüz doksan dokuz metre doksan dokuz beş yüz doksan dokuz metre gidiyordu. Abi ya. Bunu nasıl beceremedim ya? Nasıl beceremedim? Diğer karakter arkadaşlar, bunun diğer karakterleri için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.